Dayanıklı ışık sadece bugünü aydınlatmaz, sürdürülebilir kaliteyle geleceğe ortak olur. Studio Bestar Lighting, çevreye duyarlı üretim süreçlerini esas alarak dayanıklı ve uzun ömürlü aydınlatma çözümleri geliştirir. Projenizin gerektirdiği her türlü zorlu koşula uyum sağlayan iç ve dış mekan ürünlerimiz kaliteyi sürdürülebilirlikle birleştirir. Biz mimari projelerinizde sadece tedarikçi değil, en başından sonuna kadar çözüm ortağınız olmayı taahhüt ederiz.
Aydınlatma, ışığı ustaca giydirmektir. Tüm ürünlerimiz için bestar.com.tr web sitemizi ziyaret edebilir, bizi arayabilirsiniz. Studio Bestar Lighting.